Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl nulls Brawl indirilir onu göstereceğim. Şimdi ilk önce nulls Brawl indirmek için Google'a girin. Girdiniz. Aramaya basın. Benim yazdıklarımı yazın. Nulls Brawl. Sonra şu var ya Nulls HTTP Nulls GG. Hani şu Nulls Brawl'ın altına basın. Altındakine basın. Bastık. Bastınız. Alta inin. Siz de burada indirmek. Siz indireceksiniz. Ondan sonra indirdiniz. İndirdiniz, tamam mı? İndirdiniz. Yanlışlıkla girin buraya. İndirdiniz. Ondan sonra dosyalara giriyorsunuz. Dosyalardan zaten buradan gözükecek, ya APK'ya basacaksınız. APK'ya basacaksınız ya. Ya da başka bir yere basacaksınız. APK'ya bastınız. Yükleye basacaksınız. Buradan yükleyeceksiniz. Yüklemeye basacaksınız. Yükleyeceksiniz. Ondan sonra full yükleniyor. Ondan sonra geliyor, oynuyorsunuz kupa kasını. Hepinize görüşürüz. Mutlu kalın, iyi kalın ve abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.